Göz kapaklarından süzülüp en güzel düşlerin olacağım. Bazen küçük bir kuş olacağım. Sana dalından bakan. Bazen
Sayfalar yetmez onun için yeni metin belgesi. Duman nefes boruna dizilmişken sıranın gelmesi. Bir de kendine iyi bak derken üzülmesi. En son sana bakarken ayıktı gözlerim büyük özveri. Kimse gelmesin bana sakın, yalnızlığımı özlerim. Eski bakışlarım yok artık kaplı gözlerim. Ağır olsun diye sözlerim kül döktüm üstüne. Erkek dediğin o adam beni gelip yere serse, sonra çıkarsa silahını yemin olsun dur dersem. Hiç gelmeyecek birini özlemek gereksizdir. Bu yaranın merhemi gerek yeni bir aşk ya da boşver gereksizdir. Kolumdaki pembe kesiklere neden sizdir. Arkadaşlarını çok sevdim ama ben arka mahalleden geldim merhaba. Adım Kadir, göğüs kafesime müebbet yedi kalbim, işte bu da benim hayat dersim eyvallah.
Kustum anılarımı küllüğe, sonra üstünde söndürdüm sigaramı, yaktım yeniden. Gençliğim mi yoksa yanan sigaram mı? Kustum anılarımı küllüğe, sonra üstünde söndürdüm sigaramı, yaktım yeniden. Gençliğim mi yoksa yanan sigaram mı?
şirin yüzlü, üzgün bir köpek yavrusu. Bazen koca bir çınar ağacı. Ama dimdik duran. Sonbaharda yapraklarımı dökeceğim üzerine.
Hayır. Hayır arkadaş değil düşmanın olacağım. Baş belası pislik herif hayal kırıklığın olacağım. En mutlu anında ağlayan gözlerinin sebebi onca şeyden sonra açık değil mi nedeni? Bana bunlar yaptırmadan önce ödettirdim bedeli. Benimle yaşadığın hiçbir şeyi yaşayamazsın onunla. Söyle kalbim kadar yaklaşabildi mi bedeni? Sensin benim canım, ondan bu intihar girişimlerim. Tükendim. Ondan bu sert girişin nedeni. Aldatmaya bağımlı bir kız üstüne gelmeyin. Çünkü o aşkın bezeni. İçimden bir ses bağırıyor artık yazma. Yakışmamış kafana o pembe yazma. Çünkü namussuz simgeler o sende azlan. Tuhaf benimle şirineyken onunla azman.
Kustum anılarımı küllüğe, sonra üstünde söndürdüm sigaramı, yaktım yeniden. Gençliğim mi yoksa yanan sigaram mı? Kustum anılarımı küllüğe, sonra üstünde söndürdüm sigaramı, yaktım yeniden. Gençliğim mi yoksa yanan sigaram mı?
Yazın senin gölgen olacağım. Aldığın her nefeste içine çektiğim ben olacağım. Senden uzakta ama sana çok yakın. Canım.